E-zayıflama.
Ebeveynlerin kilo takıntısı veya çocuğun yeterli beslenmediği düşüncesi yemek yeme sırasında ebeveyn ve çocuk arasında ilişki problemlerine sebep olabilir. Yemek yemeyen çocuğu yemesi için zorlamak çocuğun yemeğe karşı olumsuz bir tutum geliştirmesine sebep olabilir. Bu yüzden çocuğa sürekli aç olup olmadığını sormak yerine çocuğun acıktım demesini beklememiz gerekmektedir. Çocuk elbette acıkacaktır, bu bir ihtiyaçtır. Hem böylelikle çocukla ebeveyn arasında tartışmaktan kaçınılmış olunur. Çocuğun yemek yemesi için, yani sağlıklı yemek yemesi için yemek yenen ortamın sakin ve keyifli bir ortam olmasına özen göstermemiz gerekmektedir. Eğer mümkünse çocuğun sağlıklı besinleri seçebilmesine izin vermemiz gerekmektedir eğer seçme hakkı varsa ve çocuğun tek başına yemek yemesine müsaade etmemiz gerekmektedir. Bu süreç içerisinde ebeveynlerin sabır göstermesi gerekiyor. Çocuğun sağlıklı beslenmesi için televizyon karşısında yemek yedirmemeliyiz ve çocuk yemeğini yedikten sonra onu ödüllendirmemeliyiz.